Saygıdeğer TÜSEDAD'ın yönetim kurulu, çok kıymetli üreticiler, katılımcılar, hepinizi Ziraat Bankası Ziraat Finans Grubu adına saygıyla selamlıyorum. Bugün dördüncüsü düzenlenen bu zirvede tekrar bir araya gelmekten büyük bir mutluluk duyuyoruz. Hepinize katılımlarınız için de teşekkür ediyoruz. Bu zirvenin hakikaten ülkemizin tarımı adına, geleceği adına da çok önemli olduğunu özellikle belirtmek istiyoruz. Geçmiş zirvelerde sürdürülebilirlik, planlı üretim, dijitalleşme ve verimlilik gibi sektörün geleceği için önemli temel alanlara odaklanan bu yıl ise Yaşasın Buzağılar ana temasıyla dördüncüsü düzenlenen Global Farm Summit'in bu yılki temasını yalnızca tarım sektörü olarak, hayvancılık sektörü olarak değil, tarım ekonomisinin, ülke ekonomisinin bütün dengelerini etkileyen stratejik bir başlık, bir alan olarak değerlendiriyoruz. Çünkü biliyoruz ki buzağı refahı üretimin ilk adımını, sektörün sürdürülebilirliğini ve ülkemiz hayvan varlığının geleceği için kritik ve belirleyici bir unsurdur. Üretimin en hassas halkası olan buzağların yaşama, büyüme ve sağlıklı gelişim süreçlerini sektörün uzun vadeli ekonomik yapısıyla birlikte değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Açılış konuşmasında Müslüm Başkanım hakikaten buzağıyla başlayıp çok şiirsel böyle duygulandırıcı bir konuşmayla aslında işin özünü bize duygusal bir şekilde aktardı. Çünkü hakikaten de her bir buzağı geleceğin güçlü işletmesi, her güçlü işletme istikrarlı bir tarım ekonomisi, istikrarlı bir tarım ekonomisi de aynı zamanda sürdürülebilir bir finans, sürdürülebilir bir ekonomik yapı ve büyüme demektir. Değerli misafirler, ülkemizin en önemli aktifleri arasında yer alan bankamız, köklü geçmişiyle Türkiye'de tarımın en önemli destekçilerinden biri olarak çiftçilerimizin, üreticilerimizin ve tarımsal sanayimizin her zaman yanında olmaya devam etmektedir. Bankamız tarımı sadece bir üretim faaliyeti olarak değil, ülkemizin gıda güvenliği, istihdamı, ekonomik istikrarı ve kalkınması açısından da stratejik bir alan olarak görmektedir. Tabii bankacı olarak size 2025 yılında tarım sektöründe, özellikle de özelinde hayvancılık faaliyetinde bulunan üreticilere kullandırdığımız kredilerimizden birkaç rakam söylemek istiyorum. 2025 yılı Kasım sonu itibariyle bankamız kaynaklarından tarım sektörünün finansmanına yönelik olarak 55 bini yeni müşteri olmak üzere toplamda 650 binden fazla müşteriye 607 milyar TL finansman sağladık.
Yani bankamız bu yıl Kasım sonu itibariyle 1 milyondan fazla müşteriye kullandırmış olduğu kredi tutarı 800 milyar TL'yi aşmış durumdadır. Sektör payı olarak da %71 bir sektör payına sahibiz. Yani tarımın finansmanında kullandırılan her 100 kredinin yaklaşık %70'ini Ziraat Bankası olarak biz kullandırıyoruz. Tabii kredilerimizin %90'ından fazlası sübvansiyonlu, faiz destekli, hazine faiz destekli kredilerden oluşuyor. Ve bu kredilerin de yaklaşık %25'inin tamamının faiz maliyetinin Hazine ve Maliye Bakanlığımızca karşılandığını özellikle belirtmek istiyorum. Üreticilerimizin temel bitkisel ve temel hayvansal üretim konularında 300 bin TL'ye kadar olan kredilerinde faizin tamamını Hazine ve Maliye Bakanlığımız karşılamaktadır. Yani bu dikkate alındığında %90 sübvansiyon oranı, 300 bin TL'ye kadar sıfır faiz ve tüm kredilerin faizinin tamamının %25'inin Hazine ve Maliye Bakanlığımızca karşılandığını dikkate aldığımızda özellikle devletimizin, ülke bakanlığımızın bu konudaki faiz desteğinin önemini ortaya koyduğunu belirtmek istiyorum. Bankamızın tarımsal kredi portföyüne baktığımızda ise %23'ünün yatırım kredilerinden, %77'sinin de işletme kredilerinden oluştuğunu, alt başlıklara baktığımızda da tüm bu 800 milyar TL'lik rakamın yaklaşık yarısının, yani %50'sinin hayvansal üretim faaliyetinde bulunan çiftçilerimize kullandırdığımızı, %32'lik kısmının bitkisel üretim faaliyetinde, %11'lik kısmının ise tarımsal mekanizasyon ve %7'lik kısmının diğer konu başlıklarında kullandırıldığını görüyoruz. Bankamız hayvansal, bitkisel, su ürünleri üretimi, avcılığı konularında tarımsal üretim yapan veya yapmak isteyen üreticilerimizin faaliyet döngüsünü, ürünün özelliklerini, hasat ve satış dönemlerine dikkate alarak sunmuş olduğu geniş ürün yelpazesiyle ve hizmetleriyle müşterilerimizin tarım faaliyetinde, tarımsal üretim faaliyetinde bulunan üreticilerimizin her türlü işletme ve yatırım kredisini finansmanını sağlamaktadır. Bu kapsamda da gene 2025 yılının ilk 11 aylık döneminde bankamızca tarımsal, hayvansal üretim konusunda muhtelif başlıklar altında toplamda gene 298 bin kişiye 285 milyar TL kredi kullandırdık. 2025 yılı Kasım ayı sonu itibariyle hayvansal üretim konusunda kullandırdığımız kredilerin bakiyesi de 400 milyar TL'yi aştı. Kredili müşteri sayısı da 395 bin civarındadır.
Değerli misafirler, Ziraat Bankası olarak uygulanmış olduğumuz sektörel finansman politikaları ile tarımsal üretimin artırılması, tarım sektöründe sürdürülebilirliğin sağlanması, tarım girişimciliğinin desteklenmesi, geliştirilmesi, ülkemizde genç nüfusa alternatif iş kollarının oluşturulması ve özellikle tarımda genç nüfusun katkısının sayısının artırılması, kadın çiftçilerin girişimciliğinin desteklenmesi başta olmak üzere kırsal kalkınmaya hedefleyen projelere özel koşullarla finansman sağladığımızı da ayrıca belirtmek istiyorum. Bu kapsamda da bankamızca küçükbaş hayvancılığına yönelik köyümde yaşamak için bir sürü nedenim var. Küçükbaş projesi kapsamında yaklaşık 10 bin müşteriye 2 milyar TL, büyükbaş hayvan projenin büyükbaş kısmında da yaklaşık 1600 müşteriye 1.2 milyar TL finansman sağladık. Bu projeler ile küçükbaş ve büyükbaş hayvancılık alanında faaliyet gösteren işletmelerin ölçeklerinin büyütülmesi, ülkemizdeki hayvan varlığının artırılması, atıl işletme kapasitelerinin üretime kazandırılması ve yerel hayvan ırklarıyla bölgesel kalkınmanın sağlanmasını hedefliyoruz. Tarımsal üretim yapmak isteyen genç ve kadın çiftçilere yönelik hayata geçirdiğimiz genç çiftçi ve kadın çiftçi kredileri kapsamında da bugüne kadar 24.230 kadın çiftçimize 14.2 milyar TL, 58.292 923 genç çiftçimize de 34,5 milyar TL kredi kullandırdık. Yani bu çiftçilerimiz hem kadın ve gençlerimiz ya mevcut faaliyetlerini, kapasitelerini arttırdılar ya da çoğusu üretime yeni başlamış olan çiftçilerimizden oluşuyor. Biliyorsunuz bizim de geleneksel olarak düzenlediğimiz ve bu sene dördüncüsünü yaptığımız Ziraat Bankası Tarım Ekosistemi buluşmamız var. Orada da Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu İşim Ziraat Kredisi'yle hem hayvancılık hem de sera alanında, seracılık sektöründeki ürünlerle de kredi kullandırmaya devam ediyoruz bu ürünlerde de. Orada da hem vade hem öz kaynak katkısını sınırlamış, daha ulaşılabilir bir hale getirmiştik. Oradaki kullandırımımız da hız kesmeden devam ediyor. Yine kırmızı et arzında sürdürülebilirliği sağlamak ve besi işletmelerine kaliteli besi materyali sağlayarak verimlilik ve karlılığı artırmak amacıyla hazırlanan ve Tarım ve Orman Bakanlığımız ile birlikte uygulamaya aldığımız Kırsalda Bereket Hayvancılığa Destek Projesi kapsamında da bakanlığın bize göndermiş olduğu müşteri listelerini inceleyerek kredi kullandırımlarına devam ediyoruz.
Değerli misafirler, ülkemiz coğrafi konumu, üretim kültürü, genç nüfusu ve tarımsal potansiyeliyle hayvansal üretimde önemli bir ülke durumundadır. Bu potansiyeli ortaya çıkarmak için en başta verimli işletmeler, sürdürülebilir üretim modelleri ve güçlü finansal destek mekanizmalarına ihtiyaç duyulmaktadır. Bu noktada biz de Ziraat Bankası olarak üreticilerimizin yalnızca bugünkü ihtiyacını değil, yarının rekabet koşullarını da dikkate alarak finansman ihtiyaçlarını giderme arzusundayız. Sürdürülebilir tarım ve gıda güvenliğini destekleyen projelere çiftlikten çatala etkin bir şekilde finansman sağlayarak üreticilerimizi yeşil dönüşümle buluşturmak ve gıda zincirinin her halkasına değer katmak bankamızın en temel önceliğidir. Karbon ayak izi düşük, dijitalleşmiş, ölçek ekonomisini yakalamış, ihracata yönelen bir yapıya bürünecek olan tarım sektörünün bu dönüşümünün hem finansmanını hem de stratejik planlaması noktasında Ziraat Bankası olarak biz de taşın altına elimizi koymaya her zaman hazırız. Bank olarak her zaman dün olduğu gibi, geçmişte olduğu gibi bugün de yarın da üreticimizin yanında olmayı, yatırım kararlarında yol göstermeyi, finansal istikrarı güçlendirmeyi ve sürdürülebilir verimli bir üretim ekosistemi kurmayı kendimize görev edindiğimizi ve tarım sektörüne ve çiftçilerimize ihtiyaçları olan finansal desteği en güçlü şekilde vermeye devam edeceğimizi burada sizlerin huzurunda tekrar özellikle vurgulamak istiyorum. Sözlerime son verirken toplantıyı düzenleyen, başta TÜSEDAD olmak üzere emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Siz değerli üreticilerimize, katılımcılarımıza tekrar hoş geldin diyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle tekrar selamlıyorum. Hoş geldiniz.